Görüntülü al, görüntü ha. Hayır, ne belgeleyeceksin yani görüntülü yok.
O zaman niye kaçıyorsunuz? Belgelemekten rahatsız değilseniz neden kaçıyorsunuz peki? Evet, ne, tekrar.
Kapat onu.
Niye kapatıyorum?
Kapat.
Niye, niye kapatıyorum?
Buranın yöneticisiyim ben. Heh.
Tamam, tanıştığıma memnun oldum.
Ben memnun olmadım. Lütfen havuzu terk eder misiniz?
Ne sebepten dolayı?
Kapatır mısınız?
Burası benim özel mülküm ve burası da oraya ait olduğu için buraya kullanmam gerekiyor.
Tamam. Telefonu kapatır mısınız? Ha, telefon kapatmıyorsan konuşmaya gerek yok.
Kapatmıyorum. Neden rahatsız oluyorsun peki?
Telefonunu ne açıyorsunuz, ne, neyi belgeliyorsunuz yani?
Belgelemiyorum.
Ya ne niye açıyorsunuz?
Ama beni taciz ediyorsun şu anda. Ben huzurla havuza giriyorum.
Taciz diye bir şey yok. Buranın bir kuralı var.
E, kuralı nedir? Ama siz konuşmak istemiyorsunuz. Siz rahatsızsınız.
Kapatır mısınız telefonu?
Kapatmıyorum.
E, kapatmıyorsan ne konuşuyorsun benimle? Telefonu kapatır mısın?
Tamam, ben dinliyorum sizi.
Ha.
Ben sizi can kulağıyla dinliyorum şu anda.
Tamam abi, siz çıkar mısınız? Kapatıyoruz havuzu. Ha, lütfen rica ediyorum.
Ben çıkmıyorum. Kapatabilirsiniz.
E, haşemaya girmek yasak. Bu kadar basit.
Yasak ama burası benim özel mülküm. Ya özel mülküm dahilinde bu sınırlar da dahil olduğu için ben burayı istediğim gibi kullanabiliyorum.
Burası sizin özel mülkünüz değil. Bakın ben hiç e, bununla sizinle bununla ilgili tartışmak istemiyorum ki.
Ben de tartışmak istemiyorum ama ben de size gire, gireceğimi söylemiştim Süleyman abi.
Yönetime söyleyin. Yönetime söyleyin. E, havuzu kapatmak zorundayım ben. E, benimle işi yok ki. Ben buranın e, şey değilim, müdahili değilim.
Anladım. Tamam.
Çalışanlar.
O zaman e, bir şey demiyorum ama ben girmeye devam edeceğim. Yani onu bilmiyorum.
Kapatmak zorundayım havuzu girerseniz. Nasıl çıkacaksınız?
Ben girmeye devam edeceğim.
Yok, nasıl çıkacaksınız?
Bir şekilde çıkarım ya da burada kalırım o zaman.
Yapmayın öyle bir şey Allah aşkına ya.
Yani.
Böyle bir şey olabilir mi yani?
Ama bu ayrımcılığa giriyor. Herkes dilediği gibi girebiliyor.
Ayrımcılığı koyan ben değilim ki. Benimle niye tartışıyorsunuz ki?
Ben anlıyorum. Ben sizi anlıyorum ama siz de beni anlayış gösterin. Ben gireceğimi söyledim.
Tabii ki Akçakoca'da bir sitede yazlık daire satın aldık. Havuzlu olduğu için almıştık. Eşim tesettürlü, malum videoda gördüğünüz üzere. Cumartesi günü benim yokluğumda eşim gidiyor, taşınıyor. Çocuklarımla birlikte havuza girmek istiyorlar. Girdiği hemen ikinci dakika e, güvenlik görevlisi diyelim ya da site yöneticilerinden kişiler diyelim. Hemen geliyorlar, müdahale etmeye kalkıyorlar. Benim yokluğumda e, bir kadını e, iki tane çocuğunun yanında e, zorla havuzdan çıkartmaya çalışmaları e, kabul edilir bir şey değil. Yaşadığımız olay, haşamayla havuza girmesi yasakmış. Havuzu boşaltmaya çalışıyorlar. Eşimi orada sözlü tacizde bulunuyorlar. Olacak şey değil yani.
Peki ayrımcılık olarak tabir edebilir miyiz bunu?
Tabii ki bu kesinlikle büyük bir ayrımcılık. Özgürlükleri savunan insanların e, özgürlükleri kısıtlayıcı bir şekilde karar almaları veya bunu dayatmaları kesinlikle ayrımcılığa girmektedir. Bu olacak şey değildir.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.